Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe abiyle ben zehirli jelibon oynuyoruz. Efe abi ve ben bir tane şey seçeceğiz, jelibon. Onu yiyen kaybedecek. Ha, o zaman hadi videoya geçelim.
Aferin Ahmet, güzel sundun videoyu.
Bir şey değil.
Merhaba arkadaşlar bu arada.
Şimdi sen seç.
İlk ben seçiyorum. Dön arkana.
Tamam.
Arkadaşlarımız görsün. Şunu seçtim.
Tamam, sıra bende.
Tamam, sen de.
Alayım kamerayı.
Buyur.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar bu arada.
Ben de şunu seçiyorum. Seçtim. Dön arkanı.
Tamam.
Al kamerayı.
Kamerayı alayım.
Başlıyorum.
Başla. Önce sen başla. Güvende.
Sen de.
Şimdi ben şunu alayım.
Güvenle.
Tamam. Ye. Güvende. Güvende mi? Tamam. Sen de. Bence yeme, ağzında biriktir. Ay, elinde.
Güvenli mi?
Güvende.
Sıra sende.
Şunu alayım. Bu arada altı şöyle arkadaşlar.
Güvenli. Güvenli.
Güvende mi? Tamam. Sen de.
Şunu alıyorum.
Güvende.
Tamam, sen de.
Ben de şunu alayım.
Güvenli.
Oh. Tamam, bir an korktum. Sen de.
Bismillah.
Güvende. Çok azaldı. Aşırı azaldı. Hop.
Zehirli.
Hayır ya.
Kim kazandı? Kim kazandı? Ben.
Ahmet kazandı. O zaman arkadaşlar video burada bitti. Bu videoyu Ahmet sundu. Gayet güzel sundu. Bu arada bu jelibonların kalanlarını ekipçe yiyeceğiz. Yine kimse böyle bakıp böyle canı çekmiyor.
Lan hırsız geliyor. <laughs> Çocuklarla. Hepiniz.
Arkadaşlar bir tane çocuk gördük. Bir dakika.
Çocuğum diyor almaz.
Hırsız gibi geziyor. Neyse. Konumuza dönelim.
O zaman video burada bitti. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.